Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle Cocostar pasta yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao. Şimdi ilk olarak 2 yumurta ve toz şekeri köpük köpük olana kadar çırpacağız. Çırptıktan sonra ilk olarak sıvılarımızı ekleyeceğiz. Sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra sütümüzü ekliyorum. Bunları biraz çırpalım. Daha sonra katı malzemelerimizi ekleyeceğiz. Katı malzemelerimizi eleyerek kullanacağız. İlk olarak unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı. Kabartma tozu ve vanilyayı ben unun üzerine koymuştum. Bunları eliyoruz. Daha sonra kakaomuzu eliyoruz. 2 yemek kaşığı olarak kullandık. Tüm malzemelerimizi çırpıyoruz. Kelepçeli kalıba döküyorum. Ben pişirme kağıdı kullanmadım. Çünkü piştikten sonra ıslatacağım için çıkarma konusunda sorun yaşamayacağım. Karışımımızı boşalttıktan sonra şöyle biraz vuruyoruz. Bunu vurmamızın sebebi içerisinde kalan köpükleri çıkıyor. Hem de karışım eşit bir şekilde her yerine dağılıyor. Şimdi de pastamızın çikolata sosunu yapıyorum. Çikolata sos için 2,5 su bardağı süt. Ben hazır çikolata sos paket kullandım. Siz ganaj krema severseniz ganaj krema da yapabilirsiniz. Bu benim daha kolayıma geldiği için bugünlük bunu kullandım. Bunu çırpıyoruz böyle. Pişene kadar karıştırıyoruz. Çikolata sosumuz olduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Çünkü sıcak olarak krem şantimizin üzerine dökemeyiz. Dökersek krem şantiyi eritiriz. Çikolata sosum olmak üzere. Ben biraz aroma vermesi için içerisine damla çikolata ekliyorum biraz.
Çırpmaya devam ediyorum. Çikolata sosum hazır oldu. Altını kapattım. Çikolata sosumu soğumaya bırakıyorum. Şimdi Hindistan cevizi ve krem şanti karışımımızı hazırlayacağız. Krem şantimizi çırpıyoruz. 2 paket krem şanti kullandım. İçerisine Hindistan cevizi atacağım için 2 su bardağı da süt koydum. İkisini çırpıp Hindistan cevizini ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi pastamız hazır. Şu an üzerine çikolatasını dökeceğiz. Kalıbından çıkardığım çikolatasını da şu an dökeceğim. Çikolatasının yere bulaşmaması için altına fırın telini koydum. En altına da tepsi koydum. Çikolatalarımız boşa gitmemesi için. Çikolatamızı görüyorsunuz. Kıvamı gayet güzel. Üstüne dökeceğiz. Çikolatamızı pastamıza döktükten sonra her yere bol çikolatalı güzel bir pasta oldu. Üzerine beyaz çikolatayı ve toz antep fıstığı ile süsleyeceğiz. Beyaz çikolatamı yapacağım. Sonra antep fıstığını gezdireceğim. Beyaz çikolatamızı yaptık. Şimdi kenarlarına toz fıstık yapacağız. Antep fıstığı. Şöyle pastamız hazır. Gördüğünüz gibi enfes bir pasta oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.